Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bu kanalda ilk Minecraft videomuzu çekeceğiz. Tabi bu kanalda, önceden eski kanalımda çekmiştik. Hadi bakalım. Burada iki katlı, yani kendi evimi yapacağım da yeter artık. Ya şu reklamlar yüzünden bir oynayamadım şu oyunu ya. İstemiyorum Star Maker, gider misin artık? Kullanmıyorum ya, kullanmıyorum, istemiyorum kardeşim. Hadi artık git sen de be. Bir kat mı olsun? Neyse iki kat olsun. Ya tamam. Ben önceden yapmıştım buraya. Hadi. Biraz sesini açayım. Bekle, burada kaç blok var? Ya. Bekle, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 gibi. Kanka bunu ortalamayı ortalama. Ya neyse, şuraya benim gördüğüm yere şöyle yapalım. Bekle. Şuradan. Buradan açalım, sonra buraya getirelim. Bekle. Şöyle yapsak. Tam oldu gibi ya. Veya evi bir katlı yapayım. Çünkü iki katlı çok zor. Tabi ilerleyen bölümlerde market, fırın, itfaiyeci her şeyi yapacağız. Ama o şeye bağlı. Her gün Minecraft çeker miyiz bilmiyorum. Ama dünkü videoda 40 dakikalık çektim. Kimse like atmadı. Videoyu sizden bir 3 like istiyorum. Lütfen yani, o kadar emek, emek var. Arkadaşlarıma da like atın, bana da like atın. Mesela Can Demir, Bisikletçi Ali, Veli Berk. Hepsine abone olun. Bir de Ezel Perest. Hadi bakalım. Biz şimdi işimize dönelim. Şu camları yapayım.
Hadi artık. Şu videoyu da durduramıyorum ki. Hadi. Hadi şurayı bitirelim de rahatlayacağım ya. Ya yanlışlıkla şey koydum. Şöyle. Hop. Ya nereye koydum ben? Şu çatıyı da yapalım. Hadi. Hop. At artık. Şurası bitsin var ya, başka bir şey istemiyorum. Yerler filan. Bir uyuyalım bence ya. Sabah olsun, gözüm karardı bildiğin. Arkadaşlar bu arada bu videoyu saat 8.30'da çekiyorum. Büyük ihtimalle 9'a kadar sürer bu. Ya öyle düşünüyorum. Ya nereye koymuşum ben yatağı? Ben çok uzaktasın. Tamam hadi. Keşke modlu Minecraft olsa ya. Orada ne güzel oynardım. Şehrim de vardı nasıl olsa orada. Benim. Hadi. Arkadaşlar böyle videoların devamı için 3 like atar mısınız? Lütfen. Hadi bakalım. Hop. Al şunu. Artık. Heh. Hop. Yani iki tane üst üste blok çıkıyor. Anlamıyorum ben bu blokların derdini. Zaten mutfak yapacağız. Sonra şey yapacağız. Video zaten bitecek yani ama uzun sürecek bayağı. Ders çalışma yeri falan olacak. Yatak yeri. Oho, videonun bitimine daha çok var. Video bir 20-30 dakika sürer.
Ya sus artık inek çık ya. Şu camları koyayım da inekler girmesin. Keşke balkonda yapabilseydim ama iki katlı yapmak istemiyorum. Çok büyük oluyor. Bir de çok uğraştırıyor ya. Yatak odası falan orada olur. Ama yani şey, orayı yapmak da bir ayrı bir mesele yani. Yatak odası, gardırop işte. Hadi bakalım. Hadi artık. Hop. Al şu topu. Topu diyorum ya. Al şu topu diyorum ya. Ben her bir konuşma engelliyim. O kadar topu oynaya oynaya kafamda top kalmış. Al şu topu diyorum. Bir de FIFA oynuyorum günde. O sarıyor beni. Hadi. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olun. 20 abone olun. Lütfen 20 abonede yüzümü göstererek video çekeceğim. Yani yüzümü zaten görüyorsunuz ama ben gene de yüzümü göstererek çekeceğim. Ya sesine ya. Kapı alalım. Ne diyeceğine sus artık. Hadi cam alalım şuradan. Şu evi bitirelim, başka bir şey istemiyorum. Hop. Tut şurayı. Kırdım vallahi, yapacak bir şey yoktu. Yeter artık ya. Oh be sonunda. Şu ya doğru, daha şuralar var. Hop girme yine inecik. İnecik girme. Giremez. Hadi girmeyi dene bakayım. Hadi dene. Ha? Hadi. Hadi. Giremem mi? Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen yani videolarda o kadar emek oluyor. Lütfen yani. Bu kadar emek var videoda. Lütfen.
Hadi. Tut şu topu. Ya topu diyorum artık, yeter artık ha. DLS oynuyor. E-futbol oynuyor. Daha EFC Mobile oynuyor. Nedir oğlum bu ya? FIFA oynuyorum. Ya şu futbol kafamdan çıkmıyor. Hadi şurasını yapmış mıydık? Yok, yapmamışız. Hadi buraya da gelsin inek. Hadi. Hop. Hop. Al şu topu. Ya topu diyorum, yeter artık ha. Şu e-futbol, EFC Mobile beni bitirdi ya. Al şu topu ne kardeşim? Al şu topu diye diye vallahi bittim ya. Hop. Kırılacak ama. Hop. Ya çık. Yemezsin ki. Ya kapıyı nereye koyduk? Doğru bak bana. Hop. Hop. Yani ben de diyorum burası neden kazılmıyor kastımı. Şurayı bir sürü kazıp kazsak mı? Bitsin artık şu. Al şunu. Kaç kere kazıyorum öyle artık yeter ha. İlerleyen bölümlerde tabii de yapacağız. Biz daha evde böyle bu kadar zorlanıyorsa. Bilir oho. Ben de düşünemiyorum, onu söyleyeyim. Aa, biz şeyi unuttuk. Ekmek raflarını nasıl yapacağız? Ekmekleri nasıl koyacağız? O önemli kardeşim. Hadi bakalım. Hadi.
Şu topu. Ya topu demeyi bırakayım artık. Yeter, şu topu diye diye kafayı yiyeceğim ya. Top ne alaka? Ya şu futbol oyunları zaten beni bitirdi. Nedense. Al şu topu, al şu topu, al şu topu. Bu Minecraft'ta bile demeye başladım. Minecraft'ta futbol sahası mı yapacağım ya? Şu futbol oyunlarını ara da veremiyorum. Çünkü erkeğim. Hadi bakalım. Buradan bizim Can Demir'e yani Ömer Çalış'a sesleniyorum. Artık oyun videosu at kardeşim. Bir türlü oyun videosu atmıyorsun ya. Bir tane videom var, o da arkadaşlar günü 8 Haziran diyorsun ya. Yeter Allah. Ben zorlandım ya. İkinci bölüme mi bıraksak? Arkadaşlar ben yerleri bitireceğim. Eşyaları ikinci bölüme bırakacağım. Bence öyle yapmam lazım çünkü zamanım yetişmiyor. Zaten yarın okul var. Bu da ayrı bir dert. Ama yarından sonra turnuva var. Bu arada sizin okulda turnuvalar var mı? Onu söyleyeyim şimdi. Eşyalar ikinci bölüme kaldı. Zaten bir de şarjda bu belimi ağrıttı. Ya 21'deydi, 22 olmuş. Hadi tuttum şuradan. Üstüne geldi ya. Şurası bitsin de rahatlayayım artık. Çıt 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 çıt. Yeter bu video şeyi ya. Arkadaşlar sizin için belki yukarıda bir yer olmayabilir ama balkon yapabilirim. O da yani videonun ilerleyen dakikasında. Bak yukarıda bir kat olmayacak ama. Hadi koyayım şuraya. O oyun kasıyor ya. Şu yarın bizim İngilizce var. Pew, bitsin bu. Bütün kitaplar bitti. Şu İngilizce bitmedi ya. İngilizceden bıktım artık. Bıktım bıktım. Bitsin artık ya. Okulda fen bilimlerini bitirdik. Türkçe bitiyor. Hayat bilgisi de bitti. Matematik de bitti. Lanet olası İngilizce bitmedi ya.
Şu İngilizce bitsin de tüm okul kurtuluyor yani. Dersler bitmese bile kurtuluyor yani. Bitti de. Tabii ki de okul kapanacak. Cuma günü. Cuma günü bol bol video var artık. Tabii ki de futbol kursuna gidebilirsem ama hafta sonları çekebilirim. Hafta içleri de. Bugün futbol kursu olmadı. Üniversite sınavı varmış. Turgut Lisesi'nin orada. Altın orada. Balkon öbür bölüme kalmayacak. Balkon şimdiden yapacağım. Şöyle. Hop. Yeter artık ha. Şu tahtalardan bıktım koymaktan. Zaten belim ağrıyor. Şu çimleri de kırmaktan, şu sesi duymaktan da bıktım artık. Ya tahtalıyı neden kırıyor? Hop. Hop hop hop. Hop hop hop. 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 Hop şöyle. Ya şu sesi duymak istemiyorum. Al şu parayı git kardeşim ya Minecraft. Sesi de açmazsam belli olmuyor. 7/24 duydum ses ya. Of. Of, of. Of, şöyle şöyle. Yaz tatili başlıyor. Woohoo. Tatilde hep Altın Ordu'ya gideceğim dostum. Tabii ki de bazen üniversite sınavı ama olmayacak o. Ben hemen unutuyorum ha yaz tatili. Sonunda bitiyor be. Ya belim ağrımazsa her şeyi yaparım da. Belim ağrıyor işte, o sıkıntı var. Ve şu tahtadan kurtuluyorum. Şuraya bir ampul ekleyeyim. Işıksızlıktan öleceğim. Şuraya. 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 Bir de şuraya.
Hop hop. Hop hop. Tam be gözüm aydınlandı. Bu ne be? Videonun bitimine son 2 dakika falan kaldı. Hop. Şunu al. Şu tahtayı, şu çitleri de al. Düştüm. Şöyle, şöyle, şöyle. Ve şöyle. Hop. Hop, hop, hop. Hop, hop. Şöyle yapsak. Şöyle gireceğiz şuradan. Şu balkon işi de çözülüyor. Videonun bitimine de çok bayağı az kaldı. Belki buraya 2-3 tane koltuk eklerim. Hop, tamamdır. Şöyle yapsam mı yani? Böyle güzel olur bak. Böyle yağmurdan korunur hem. Ha, olur lan, güzel olur. Evet olur olur. Çok iyi olur. Hop. Bir de bir tane daha katalım. Ya şu çitler. Heh. Şu masamı alayım. Altına koydum yanlışlıkla. Yağmurdan korunmak için. Neyse bir türlü koyamadım. Şöyle koyayım. Hop. Arkadaşlar part 2 belki yarın gelir. Hadi bakalım. Yağmurdan korunmak için bizim agalarla oturup çay içtiğimiz o mekan. Hop. Hop. Ama bak bunlar için işte. Şu yağmur bak balkona kuracağım ya. Hep yağıyor.
Ve bitti. Şöyle bir şey yapsak aslında bu böyle tatlı güzel olur aslında. Hı. Şöyle. Hı. Şöyle şöyle. Tamam, böyle güzel olur. Arkadaşlar görüşürüz. Sizi seviyorum. İçeride yine unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye.